Bir ödül haberiyle devam edeceğiz sevgili izleyiciler. Dünyada İyilik Var Derneği tarafından düzenlenen törende yılın en iyi kadın haber spikeri ödülüne layık görüldüm. Bir kez daha ödül için ve layık görenlere çok teşekkür ediyorum. Dün akşama bir bakalım.
Alkışlarınız T G R T Haber sunucusu Sayın Gülden Kalecik Demirtaş için geliyor. Alkışlarınızla.
Yılın en iyi kadın haber spikeri ödülünün sahibi Gülden Kalecik Demirtaş oldu.
Bu ödülü almak çok değerli. Tüm ekip arkadaşlarıma alıyorum. Çok teşekkürler. Sağ olunuz, var olunuz.
Dünyada İyilik Var Derneği birinci yılını görkemli bir ödül töreniyle kutladı. Geceye iş, sanat, spor ve medya dünyasından birbirinden ünlü isimler katıldı. Farklı kategorilerde ödüller sahiplerini buldu. T G R T Haber spikeri Gülden Kalecik Demirtaş da yılın en iyi kadın haber spikeri ödülünü aldı.
Çok teşekkür ediyorum. Burada olmak çok keyifli, çok değerli katılımcılarla, davetlilerle beraber olmak gerçekten çok güzel.